Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba, ben Kadir. Yine Free Fire oynuyoruz. Yine bir elmas harcama videosu yapıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar bayağı video gelecek. Elmas harcama videoları, oyun oynama videoları. Çok şey yapmak istemiyorum, çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Instagram adresim açıklama kısmında var. Like atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olurken de zil butonunu açmayı da unutmayın. Bugün 1200 elmasımız var. Mistik mağazada geldi arkadaşlar. Mistik mağazada %90 indirim çıktı bana. Yani şu anda buranın hepsini de alsam koymaz bana yani. Hepsini bir şey almak istiyorum arkadaşlar. Fiş falan almak istiyorum. Şöyle atölye fişini almak istiyorum. Şunları falan 5 dakika engelleyelim. Arkadaşlar ID'mi de yorum kısmına bıraktım arkadaşlar. Konuşamıyorum artık. Bir de hasta olduğum için arkadaşlar. Şöyle şu hayvanı almak istiyorum. Sonra silah kutularım falan vardı zaten. Belki alırım, belki almam. Arkadaşlar şöyle fişimiz falan bitti mi? Şöyle şuradan ne alalım ya? Neyse. Alayım mı ya? Aldım gitti arkadaşlar. Çıkmadı. Zaten çıkacağını beklemiyordum. Şuradan 10 tane alayım arkadaşlar. Şu kıyafeti de almak istiyorum. Şu özel kıyafeti de almak istiyorum. Onun için harcama yapıyorum şu anda. Yoksa başka ne işime yarayabilir ki? Hiçbir işime yaramıyor. Ne alalım ya? Daha 960 elmasımız var. Neyse bunu da alalım arkadaşlar. Aa, diğeri elbise miydi? Tamam tamam. Bunun da yoktu zaten. Uzun süredir oynamadığım için hemen şunu alıyorum. Kız kıyafeti mi bu ya? Aa, ben bilmiyordum arkadaşlar kız kıyafeti olduğunu. Neyse diğer tarafa geçelim. Şuradan fiş falan alacağım. Da bu fiş kız fişi değil miydi? Aklım durdu ya. Aa, burada çok şey varmış. Buradan çok şey alırım. 10 tane de ondan aldım. Bir isim değiştirme kartı falan da var. İsim değiştirme kartını da alacağım. Bu da çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Orada da o elbiseyi de alacağım. Bu arada iki elbise de oldu. İsim değiştirme kartını da aldım. Başka ne işime yarayabilir? Şu fişleri de alacağım kendime. Şu fişleri 20 tane mi alıyoruz ya? Neyse onu da alalım. Kaç kalmış? Baya var ya. 80 tane var.
Şuradan ne alabiliriz başka? Başka hayır ya. Şu kutulardan bir hadi gel. Hayır arkadaşlar. Başka ne alalım şuradan ya? Çıkmadı. Diğer kutuları arkadaşlar tek tek açacağım ben. Belki tek tek çıkar. Bir de arkadaşlar inşallah şablon falan bir şey verir. Kıyafet falan alırız atölyeden de. Kalmış 400 elmasımız. Rastgele bir şeyler falan alalım ya. İşimize yaramayanları da alalım. Heh. Oldu. Şunu da aldık arkadaşlar. 2 tane oldu. Başka alacağımız bir şey kalmadıysa çıkalım yani. Kasaya gelelim. Süs silahları açmak istiyorum. Tek tek açmak istiyorum. Büyük ihtimalle çıkmadı ya. Aa, vallahi çıktı arkadaşlar. Yani bunu da ben de seviyordum. Çıktı vallahi. Neyse, hayırlı uğurlu olsun bize. Zaten tarayıcı verdi. 40 tanem varmış. Oha. 40 tane mi almışım? Orada da 20 tane var. Şu elbiseleri de almış oldum. Güzel oldu ya. Vallahi güzel oldu. Yani kızı da güzel. Kızı da ben kullanırım. Ya da kardeşime veririm, o kullanır. Şimdi şeye girelim. Şans otomatına girelim. Şans otomatiğinden bakalım ne yapacağız. Şu kıyafeti mi veriyor ya? Şu kıyafet güzel mi acaba? Neyse arkadaşlar vuralım. Kız şeyine gelelim. Ondan bir tane vuralım. Hayır, çıkmadı. Bir çıkmadı. Yine 10-10 vurmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü 29 tane kalmış. Şu yandakilerini de falan alalım. Biraz sesim şey gelebilir. Çünkü Covid oldum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen de bir geçmiş olsunuzu alırım. İnşallah eski izleme kitlesine ulaşırız arkadaşlar. Bundan sonra hep video atmaya devam edeceğim. Çünkü eski izlenme kitlesi bayağı iyiydi. Yani çok iyiydi. Şöyle 10'a kadar tek tek vuralım arkadaşlar. En sonda bir onluk basarız.
İnşallah çıkar bize. Pek kullanacağımı sanmıyorum ama inşallah çıkar. Hadi. Aha vallahi çıktı. Vallahi kız kıyafeti çıktı bize. Arada kullanırım ben ya da kardeşim kullanır. Ben arada kız karakteri de kuşanıyorum. Tekte ilkten çıkmış ya, baksana. Aa buradan da mı vuruluyormuş? Buraya da vururduk ya. Gerçi vurma şansımız şey yoktu da neyse. Şuraya gelelim. İlk önce tekli vuracağım. Gelmedi. Sonra arkadaşlar beşli vuracağım. Direkt başlayacağım. İki tane evrim taşı geldi. O da güzel. Gelmedi. 8-8 tek tek vuracağım arkadaşlar. 5'e kadar. Sonra 5'i tekte basacağım. İnşallah bir tane şablon gelir de. Aha geldi vallahi. Vallahi şablon geldi bana. Yani bayağı iyiydi. Zaten şansımın %90 çıkması iyiydi mistik mağazada. Bedavaydı resmen her şey. Ama oyun veriyor ya. Oyun hediye olarak her şeyi veriyor. Şöyle kıyafetini az beğendim arkadaşlar ama kullanırım. O da bir şeydir. Atölyeden yine kıyafetimiz oldu. Bir de seçkin falan açmıyordum. İleriki zamanlarda seçkin falan açarım. Bir de artık hep aktifim arkadaşlar. Kahramanlığa oynuyorum şu anda. Başka ne kaldı? Başka hiçbir şey kalmadı sanırım. İsim değiştirme kartını da bir dahaki videoda kullanacağım. 9 elmasmış. 9 elması basacağım arkadaşlar. Belki bir şey çıkar. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar çıkalım buradan da. Arkadaşlar bir şey demek istemiyorum artık. Şu kıyafetlerimiz falan var. Hasta olduğum için de konuşamıyorum. Buraya kadar gelen de yoruma yazsın. Onları hepsini kapatacağım. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.